Bugün araç takip sistemleri konusunda dünyanın en büyük 5 oyuncusu arasında yer alan Arvento konuğumuz Özer Hıncal. Hoş geldiniz Yazı Tura'ya.
Hoş geldiniz Özer Bey.
Arvento nasıl doğdu? Markanın büyümesinde kırılma noktası neydi?
Ben aslında normal ilk girişimi yapmadan önce çalıştığım profesyonel hayatta araç takip sistemleriyle ilgileniyordum ve o zamanlar o işler yürümüyordu. Çünkü gerek teknolojiler gerek maliyetler bu işi pek kullanıcı tarafında pek böyle cazip bir hale getiremiyordu. Ve ben hatta o profesyonel hayatımdan ayrılıp ilk girişimimi kurarken hayatta bir daha bu işi yapmam herhalde diye ayrıldım. Zaten ilk girişimde de o işi yapmadım. Hani Arvento işini, araç takip işini yapmadım. Sonra fakat bir süre sonra, bir iki sene kadar falan sonra bize böyle bir araç takiple ilgili talepler gelmeye başladı müşterilerden, projelerde karşılaşmaya başladık. Ve o dönemlerde de teknolojiler değişmeye başladı. İşte hayatımıza GPRS diye bir şey girdi. İşte dijital haritalar falan biraz daha artık daha kolay ulaşılabilir, daha zengin kaynaklı içerikler oluşmaya falan başladı. Dedik ki arkadaşlara, ya acaba biz bunu bu yeni teknolojilerle bir daha denesek başka olur, farklı bir şey olur mu dedik. Yaptık ve birden bir baktık ki bambaşka bir dünya açıldı. Yani eskiden o daha önceki profesyonel hayatta bir türlü yürüyemeyen, ilerleyemeyen iş birden çok hızlı bir şekilde yürüyebilen bir hal almaya başladı. Belki bunu söyleyebilirim, yani oradaki o kırılma noktası oldu.
Startup olarak başladınız, yatırımlarla büyüdünüz. Dünyadaki hedefiniz nedir?
Dünyadaki hedef bir olmak. <laughs> Yani bizim tek bir hedefimiz var zaten. Kendi alanımızda dünyada akla gelen ilk üç markadan bir tanesi olmak ve tabii ki nihai olarak da dünyada birinci olmak. Yani kendi alanımızda bu telematics diyoruz biz dünya alanında bizim bu sektördeki şeye, alana. Telematics alanında dünyada bir numaralı oyuncu olmaya çalışıyoruz, istiyoruz.
Pandemide sektörünüz nasıl değişti? Nasıl bir dönüşüm yaşandı sektörünüzde? Biraz bundan bahsedebilirsiniz.
Takip sistemleri dünyada aslında çok böyle çok bilinen bir dünya oldu. Hemen hemen her ülkede belki işte 50'ye yakın işte firma bu işle ilgileniyor. Tabii çok bilinen, çok yaygın şirketler tarafından özellikle kullanılan bir dünya haline aldı. Tabii müşterilere biz çeşitli yenilikler sundukça müşteriler bizden daha fazlasını istemeye başladı ve sürekli gelişme dünyasına. İşte eskiden arabayı harita üzerinde gören bir müşteri, aa ne kadar güzel bir sistemmiş demeye diyordu. Şimdi bunların hepsi zaten çok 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 eskide kaldı. Şimdi arabanın işte bilgisayarlarına bağlanıyoruz, yakıt depolarına bağlanıyoruz, oradaki bilgileri, her şeyi gösteriyoruz, sürücü davranışlarını gösteriyoruz. Artık o da yetmemeye başladı. Şimdi gittiği noktada biraz daha artık görmek istiyorlar. Yani artık görüntülü olarak her şeyi almak istiyorlar ve artık akıllı çalışan, bir şey olmadan önce işte onları uyaran ya da olağan dışı, standart dışı bir şey olduğu zaman bayrak kaldıran, alarm veren sistemleri artık müşteriler görmek istiyorlar. Biz de o tarafa doğru evrilmeye başladık. Biraz daha böyle görüntülü, yani online görüntü aldığımız dünyalar gitmeye başladı ve 5G ile beraber de bunun çok çok daha yaygınlaşacağını düşünüyorum. Şimdi dünyada bizim sektörümüzde firmalar Takip ettikleri araç sayısıyla ölçülüyorlar. Yani nasıl böyle GSM şirketlerinde abone sayısı vardır. Aslında bizde de işte o takip edilen araç sayısı var. Biz bugüne kadar Arvento olarak 1 milyondan fazla cihaza kurulum yaptık. 100 binden fazla müşterimiz oldu. Bu birçok Avrupalı ve Amerikalı şirket için de çok çok büyük bir rakam. Yani zaten dünyanın o ilk 10 ligindeki firmalar arasında bizim araç sayısı olarak, işte müşteri sayısı olarak çok çok büyük bir farklarımız yok. Birbirimize çok yakınız. Ciro işte vesaire gibi şeyler girdiği zaman işte kur farklılıklarından dolayı biz aslında biraz geride kalıyoruz. Yoksa bir de şöyle bir şey söylüyorum ben her seferinde. Türkiye çok iyi bir laboratuvar. Çünkü araç takip sistemleri biraz suistimali önleyen, hem iş gücünden hem yakıttan tasarruf yapan bir sistem. Türkiye'de yakıt çok pahalı. Dolayısıyla çok da talep görüyor. Öyle olduğu için de 100 binden fazla müşteriniz olmuş. Bize o kadar fazla şey yaptırdılar ki. Onun için bizim sistemlerimiz Avrupa'daki rakiplerimize göre, Amerika'daki rakiplerimize göre çok çok daha gelişmiş diyebilirim. Çok daha fazla özellikler var. Ama işte fiyatlamaya geldiğimiz zaman aslında benzer fiyatlar kullanıyoruz. Ama tabii ki bir tarafta dolar, euro, öteki tarafta TL olduğu için o bütçesel anlamda biz biraz geride kalabiliyoruz.
Özer Bey, Arvento ilk girişiminiz miydi ve son girişiminiz mi olacak? Yeni girişimler planlıyor musunuz?
Arvento benim ilk yatırımım değil. Aslında ben daha önceki o profesyonel hayattan ayrıldıktan sonraki ilk kurmuş olduğum şirketim Armocom isimli bir şirket. Hala da zaten aktif bir yazılım şirketi. Biz operasyon yönetim sistemleri yapıyoruz. Halen de yapıyoruz ve halen de mesela 112 acil gibi öyle bir takım kritik operasyonların arka taraftaki IP santral kontrol sistemleri ve operasyon yönetim merkezi yazılımlarını yapıyoruz. Mesela şu anda da Kazakistan'daki bir şehrin kurulumu yapılıyor. Orası hala çok aktif bir şekilde devam ediyor. Arvento daha sonra, Armocom'dan sonra eski ortaklarımla beraber bir araya gelerek kurmuş olduğumuz bir şirket Arvento. Melek yatırımcı olarak yaptıklarım da var. Onlardan da bahsedeyim ama asıl şimdi kendi bilişim sektöründe iki tane daha markamız var. Bunlardan bir tanesi Arnido, akıllı ev sistemleri yapıyor. Ve asıl şu anda işte büyümekte olan Armon diye bir şirketimiz var. Yeni bir girişimimiz var. Hatta geçen hafta o da kendisi şirketleşti. Bir kendi ekibiyle beraber iyi bir ivme yakaladı. Büyüme sürecine girdi.
Onlar hangi alanda?
Orada akıllı geçiş sistemleri yapılıyor. Akıllı geçiş sistemleri dediğimiz aslında çok basit bir şekilde cep telefonlarınızı sizin kimliğiniz haline getiriyoruz. Siz her yerde kapı geçişlerinde, bir yere işte giderken, ziyaretçi girişlerinde falan siz o cep telefonunuzu artık kullanıyorsunuz. O eskiden yanınıza taşımanız gereken o kimlikleri, onların hepsini biz sizin telefonunuza, tabii arka tarafta işte kriptolu çok işler dönüyor.
Aslında HES koduna bir adil nokta.
Bayağı bir arka tarafta bir derya deniz bir teknoloji var ama ön tarafta hani kullanıcının çok basitçe şey yaptığı kısımda bir daha sizin o herhangi bir şeyle ilgili bir kimlik taşımanıza gerek kalmayacak şekilde biz size o şeyleri mobil uygulamayla cebinize sokuyoruz.
Özer Bey, başarılı bir girişimcinin 3 temel özelliği nedir?
Olmaması gereken özellikleri söyleyeyim mi? <laughs> Oradan olması gerekenlere gelebiliriz. Bir kere tembel olmaması gerekiyor. İkincisi bir Hedefinde olmaması gerekiyor. Bir an önce bir zengin olayım da hemen kaçayım. Böyle bir şey olması gerekiyor. Sabırlı olması gerekiyor. Bir de fazla girişimci olmaması gerekiyor diye düşünüyorum. <laughs> Ben ona öyle çok ŞIPSEVDİ.
Odaklanması.
Yani bunu çok karşılaşıyorum. Mesela işte bir arkadaşlar geliyor bir şey anlatıyor. Bakıyorsunuz çok inanmışlar falan. Başlayacağız falan diyor. 2 hafta sonra geliyor başka bir şey anlatmaya başlıyor. Biz onu düşündük de sonra vazgeçtik falan diyor. Yani bir şeye odaklanmada, fokus olmakta çok zorlanıyorlar. Yani iyi bir girişimci bir kere çok çalışkan olacak diye düşünüyorum. Yani çok çalışmayı göze alacak. Zaten bugün dünyanın en büyüklerine baktığınız zaman en iyi girişimcileri, hatta bundan dolayı en zengin olmuşlarına bile baktığınız zaman hala çok çalışıyorlar. Yani hatta o yaşlarına rağmen hala çok çalışıyorlar. Bir dürüst olması gerekiyor. Ve fikre önce kendisine bir inanması gerekiyor ki ekibi inandırabilsin. Sabırlı olması gerekiyor ama bir de çok önemli bir şey olduğunu düşünüyorum ben. Bu tamam mı devam mı kararını doğru verebiliyor olması gerekiyor. Bak burası çok önemli. Çünkü siz bir girişime başlıyorsunuz. Hiçbir girişimcinin yolunun böyle çok güllük gülistanlık dümdüz gittiğini düşünmüyorum. Acayip engellerle karşılaşıyorsunuz. Şimdi bir yere geliyorsunuz. Bir bakıyorsunuz ki iş yürümüyor ya da satmıyor ya da olmuyor. İşte orada gerçekten o işin geleceği mi yok? Yoksa o işte ısrar edilirse o iş olur mu'nun doğru kararı o geleceği belirliyor. Çünkü bazı girişimciler de fazla tutkulu oluyor. Öyle görüyorum ben. Yani bir işe inanmış fakat o iş olmuyor, yürümüyor. Belki hiç de yürümeyecek fakat orada çok ısrar ediyor. Sadece aldığı yatırımlarla o işi hayatta tutmaya çalışıyor. Fakat yıllar geçiyor, yıllar geçiyor. Ne iş büyüyor, ne yatırımcı mutlu oluyor, ne kendisi mutlu oluyor. Bir yerden sonra aslında orada çizgiyi çekip başka bir konuya geçebilmek de çok doğru bir karar. Ama çabuk pes etmek de bazen çok yanlış bir karar olabiliyor. İşte ne bileyim, Apple'ın falan hayatına baktığınız zaman bir sürü inişler çıkışlar var ama sonunda geldiği noktaya bakıyorsunuz dünyanın en değerli şirketlerinden bir tanesi oluyor.
Girişimcilik hayatınızda yaptığınız bir hata var mı? Bundan çıkardığınız bir dersi bizimle paylaşır mısınız?
Arvento dünyasındaki girişimciliğine baktığım zaman öyle çok böyle ya keşke şunu yapmasaydım falan dediğim çok bir şey olmadı ama keşke şunu zamanında yapsaydım, daha büyük yapsaydım dediğim şeyler oldu. Mesela biz ilk baştan aslında global bir hedefle başlamıştık. Yani Arvento'nun ismini bile biz öyle seçtik. Yani Arvento yazıldığı gibi okunsun, A ile başlasın, rakiplerle sıralandığımız zaman biz başta olalım, .com boşta olsun falan gibi böyle bir isim arayışından sonra bir arkadaşımız işte Arvento dedi. Aa çok güzel dedik, beğendik, onu koyduk. Yani isimlerimizin baş harflerini falan bir yere getirip falan bir şey oluşturmadık. Şimdi böyle başladık. Hemen böyle 4-5 sene kadar falan sonra da hemen yurt dışı şeylere, o kadar da olmadı hatta 3-4 sene sonra bir yurt dışı şeylere, operasyonlara başladık ama biz aslında şöyle söyleyeyim, yatırımlarla büyümedik. Biz hep kazandığımızı işe yatırdık ve belli bir süre sonra da Arvento büyüklüğe ulaştı ve exit yaptık, bir çıkış yaptık aslında. Aslında biz O dönemler ama tabii o dönemlerde yatırım dünyasında bugünkü gibi bu kadar hareketli değildi. O dönemler bir yatırım alıp yurt dışı organizasyonlarımıza daha fazla yatırım yapıp daha ciddi bir şekilde konuşlansaydık bugün belki Arvento diğer ülkelerde de en az Türkiye kadar başarılı operasyonlar çıkartacaktı. Bugün yine 30'a yakın ülkeye buradan ihracat yapıyoruz. Şimdi yine işte Suudi Arabistan'da, Endonezya'da, Almanya'da filan kendi ekiplerimizi, ofislerimizi oluşturduk. Ama eğer bunları dediğim gibi 10 sene önce yapsaymışız, yani bir yatırım alıp daha büyük oynasaymışız, bugün belki çok çok daha büyük bir oyuncu olabilirmişiz diye düşünüyorum. Hani onu birazcık geç yaptık diye düşünüyorum.
Peki iyi fikir iyi para kazandırır mı?
Bence değil. Fikir işin birinci basamağı. Yani fikir çok, fikir çok derken iyi fikir mi olduğunu zaten denemeden de zaten anlayamıyorsunuz. Benim bir akrabam var Ercan. Ben arabayla eve giderken telefon ediyor. İşte arıyor, özel bir fikrim geldi diyor. Ben diyorum ki ya diyorum, yat sabaha bir şey kalmaz falan diyorum. <laughs> Hep böyle yapıyorsun diyor. <laughs> Kapatıyor. Çünkü yani fikir çok, herkes bir şey söylüyor ama fikirden ziyade o fikri hayata getirecek olan girişimci var. Mesela ben yatırımcı gözüyle baktığım zaman fikir tamam tabii ki çok önemli de ama asıl bir de o işi yapacak olan birisi, yani bir girişim lazım, birileri lazım. O işin arkasından koşacak birileri lazım. Yoksa hani böyle herkes öğrenci evlerinde falan ya şöyle bir şey yapsak olur mu? O abi çok satar, herkes alır falan diyor falan. Ondan sonrasına geçmiyor. Yani onun için yani iyi fikir tabii ki iyi ama kesinlikle yeterli değil yani. <laughs>
Özer Bey, biz her söyleşimizin sonunda konuklarımıza soruyoruz. Yazı mı, tura mı? Eğer kaybederseniz bir girişimci olarak bir girişimci adayına mentorluk yapmanızı rica edeceğiz. En azından destek olmanızı rica edeceğiz. Var mısınız?
Varım. En azından kaybetsek de bir girişimci kazanacak.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Yazık.
Yazı mı, tura mı? Yazı, yine kazandınız.
Ama ben yine de varsa bir adayınız <laughs> mentor olmayı seve seve kabul ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Çok sağ olun. Peki, teşekkür ederim.